Hepinize selamlar, hepinize merhabalar dostlar. Yepyeni bir Pubg Mobile Rank videosuyla beraber tekrardan karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok ama çok sevinirim dostlar. Bildiğiniz üzere ranklar gerçekten çok ama çok sağlam bir şekilde devam ediyor abi. Şu an içerisinde rankım elmas dört ve seksen dokuz puandayım. Yani bu maç içerisinde artı on bir alırsam direkt elmas üç olurum. Gerçekten benim için bayağı iyi. Şu an içerisinde direkt Fatih olmuştum ama ne yazık ki kuzenlerimin yanına geldiğim için bir gün oynuyorum, iki gün oynamıyorum falan derken ne yazık ki, e, şu anda Fatih olamadım ve böyle devam ediyorum. Bir iki gün boyunca hiç dışarı çıkmayacağım ve gerçekten günde üç yüz dört yüz puan kasmayı hedefliyorum. Kısa bir süre içerisinde taç olmam lazım çünkü yoksa maç bulması gerçekten bayağı bir zor olur abi. Eee, şu an içerisinde orası bayağı bir uzakmış. Benim direkt buradan bir araç bulmam lazım. Araç bulup oraya gidip canlanma kartını alıp direkt oradan çıkabilirim. Direkt orada da kalıp, e, fight da atabilirim. Orayı hiç bilmiyorum abi. Ben direkt aracı alıp oraya doğru gideyim. Siz de o esnada videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Dostlar bug'imizi aldık. Direkt köşeden bir tane canlanma kartı almaya çalışacağım abi. Ondan sonra direkt gidebilirim. Abi canlanma kartını almadı. Ya arka tarafta adam olmadığını düşündüğüm için direkt buraya geldim. Güzel bir silah bulup direkt buradan kaçmayı düşünüyorum. Vektör olmaz abi ya. Vektör olmaz. Tamam, şuradaki Scar'ı alalım. Önce U M P'yi alalım. U M P bayağı iyi oldu benim için. Abi birisi geliyor. Abi direkt rush'a geliyor bu. Kanka gel. Tamamdır. Abi normalde biliyorsunuz hiçbir şekilde harita yüklenmiyordu bende. Bunu almam benim için bayağı bir sağlam oldu. Bir tane daha ses var. İnşallah botçuk sensindir. Tamamdır. Bir tane de botçuk. Abi iki kill'le başladık. Yani biliyorsunuz normalde düşük bir kill olabilir ama benim için şu an gerçekten çok ama çok iyi bir şekilde, e, iki kill yani çok sağlam. Normalde telefonum altmış F P S ama işlemcisini ve anakartını yaktım. Bu benim için bayağı bir problem oldu. Geçen sezonun sonlarına doğru, e, oyuna girdiğim zaman biliyorsunuz geçen sezon atladığım bölgeye yirmi altı yirmi yedi kişi falan atlıyordu ama haritadan yana hiçbir şekilde bir problem çekmiyordum neredeyse. Ama ne yazık ki son zamanlarda böyle bir problemle yaşamaya başladım. Büyük ihtimalle P U B G'yi siler tekrardan yüklerim. Ee, inşallah bu problem beni aşmış olur. Yani bu problemden kurtulurum çünkü gerçekten çok ama çok can sıkıcı bir şey. Yani her atladığım zaman başka birine kill vermek beni bayağı bir sıkıyor abi. Burada birisi var, fight atmak. Fight da atabilirim de direkt M dördü alıp kaçabilirim abi. Konuşmaya daldım gerçekten. Normalde direkt canlanma kartını alıp çıkacaktım ama ikileş, ikileşle başlamak bayağı güzel oldu. Ben direkt arabaya atlar buradan gidebilirim abi. Benim için daha da sağlam olur. Hem canlanma kartıyla beraber alanın ortasından güzel bir şekilde yerde tutarım. Öldükten sonra da sıkıntı yapmayız. Köşeden tekrardan oynayabiliriz dostlar.
Dostlar işaretlediğim yere doğru geldim. Burayı da lootlayacağım. Sonra burada kalacağım. Diğer alan atana kadar buradayım. Ondan sonra diğer alanı ortalayacak bir şekilde bir ev seçeceğim kendime. Oradan da oynamaya devam edeceğim. Buraya gelmeden önce bir tane botçuk gezdim de o esnada ekran kaydım kapalıydı. Yani onu koymayacağım. Ya şu anda yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza var bende. Gerçekten çok ama çok boş videolar var, e, galerimde. Onları daha hiç silmedim. Mesela atlarken öldüğüm One Man Squad videolarım falan var. Geçen sezonun One Man Squad videoları var da onları paylaşamamıştım birçoğunu. Onları paylaşamayacağım da ne yazık ki. Onları daha silecek vakit kalmadı. O yüzden ben de maç başı rotasyonlarında genelde ekran kaydını kapatmayı tercih ediyorum. Bunun için, e, yapacak bir şey yok ne yazık ki. Zaten bir tane botçuk ezmiştim. Gerçek bir adam da değildi. Ben burayı lootlayayım abi. Ondan sonra alan atsın. Alanı ortalayacak bir şekilde bir ev seçelim. Ondan sonra alana doğru gidelim. Siz de o esnada lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abi direkt araç sesi geldi. Hemen ekran kaydını açtım. Sana yetişebilir miyim kankam? Gel buraya. Tamamdır. Abi ben ekran kaydını kapattım. Direkt bir ses geldi yani saniyesinde ekran kaydını açıpla adama sprey atmam bir oldu. Vallahi baya güzel oldu. Onu da lootlayalım. Gerçekten baya heyecanlandım. Yetişemem diye gerçekten baya bir korkmuştum. En başta ekran kaydım açık olsa direkt sprey atmıştık abi. Ama çok güzel bir sprey attık derken A V M mi? Abi M dört artı A V M oynayalım. D B S'i direkt bıraktım valla. D B S'in mermilerini falan bırakalım. Şu on dört tane mermiyi alalım. Evde kalalım. Abi aldığım kişinin canlanma kartı olsa bile kırk saniyede bana yetişemeyecek diye düşünüyorum. Gelse bile sıkıntı yok. Yani büyük ihtimalle kendi lootuna gider. Ben de pencereden direkt bir spreyle onu tekrardan alabilirim. Şu an içerisinde zaten kaldı otuz saniye falan. Ee, alanı bekleyelim. Ondan sonra direkt alana geçelim derken bir tane de botçuk mu? Gerçekten bayağı sağlam. Bir alana bir bedava kampanyası gibi. Tamam, beş tane leşe ulaştık abi. Şimdi direkt alanı bekleyebiliriz. Dostlar alan attı. Alanı ortalayacak bir şekilde kendime bir tane ev seçtim. Oraya doğru şimdiden hareket edeceğim. Yani alanın kapanmaya başlamasına şu anda tam üç dakika kaldı. Orayı direkt ortalayacağım. Ee, bana rush gelirse olduğum evi korumaya çalışacağım. Ya tek sıkıntı yakın mesafede M dörde çok fazla güvenmiyorum ama sprey açısından falan benim için bayağı bir sağlam olur. Oraya doğru geçeceğim. Eğer diğer alanda bana atarsa bayağı bir sağlam olur. Ama eğer bana atmazsa sıkıntı yok. Aracımızla beraber diğer alana doğru hareket edebiliriz. Oraya doğru direkt geçelim derken abi bak tam ekran kaydını kapatacağım. Bir tane bot geldi. Şu botu alalım abi, şimdi direkt eve doğru geçebiliriz.
Dostlar eve kadar geldim. İlk önce evin etrafında bir tur atacağım. Adam varsa ona göre oynayacağım. Direkt karşıya geçeceğim. Eğer adam yoksa direkt evde kalacağım. Alanda atmasını falan bekleyeceğim. Rush'a gelirlerse evi de koruyacağım. Şu an içerisinde hiçbir ses yok abi. Eve doğru bir girelim ama yine de çok fazla güvenmiyorum açıkçası. Yani tekli beş N oynuyorsunuz ve gerçekten biliyorsunuz yani oyuncuların nereye pustuğunu falan, bayağı bir e, sıkıntı çekiyorum. Hatta birkaç tane fight'ım var. Gerçekten kafayı yersiniz. Çok fena e, pusanlar falan oluyor. Ben direkt burada kalacağım abi. Alan gelsin. Botçuk falan gelirse alırız. Rush gelirse evimizi koruruz artık. Dostlar diğer alanda hatta diğer alanda neredeyse ortasındayım diyebilirim. Abi bir de arka tarafa bir tane drop atmıştı direkt. Şu drop'u da direkt bir bakacağım. Yani rush drop'u almaya gelenler olursa direkt önüme çıkarlar. Bu benim için çok ama çok iyi olur. Ya inşallah gelirler. Sona kaldı yirmi bir kişi. Bu alan kapandıktan sonra bir on beş on altı kişi falan kalır. Hatta daha az da kalır derken biri geliyor. Kanka inşallah drop'a gelmiyorsundur. Drop'a gelirsen öldün. Gel buraya. Lan! Oğlum kör oldum, bu ne? Abi yemin ederim bana bir şey olmuş. Ben öyle biri değildim. Gel buraya, tamamdır. Ya ben nasıl öyle bir sprey atarım ya? Yemin ederim kendimden şaştım. Abi böyle bir şey olamaz ya. Araç devam edecek dedim, duracak dedim. Bir türlü o sprey düzgün olmadı ya. Vallahi billahi kafayı yersiniz. Bu ne ya? Abi hayatımın en kötü spreyi olabilir gerçekten. Ya böyle bir şey olamaz ya. Neyse Allah'tan çocuğu aldık. Ölseydim gerçekten kafayı yerdim ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse neyse sıkıntı yok abi. Şu taraftan bir ses geldi az önce. Oradan biri gelir mi bilmiyorum ya. Şu anda olduğum evi korumam lazım. Şuradaki drop bayağı bir bela oldu benim başıma ya. Drop'a falan gelecekler diyorum ve mermim gerçekten az. Yani şu M dörtteki mermi sıkıntısı inşallah çekmeyiz ya. Bir tane botçuk mu bu? Aynen. Tamam, botçumuzu da aldık. Abi sona on iki kişi kaldı, dokuz kill. Birisi üst tarafta. İsmini şu an tam olarak hatırlamıyorum. Ya gösterdiği zaman direkt indireceğim de bir türlü göstermiyor. Görmediğim kısımda ne yazık ki. Diğerlerinin, diğerlerinin nerede hiçbir fikrim yok. Birisi sol taraftaydı. Ondan da haberim yok. Neyse ben burada kalmaya devam edeceğim abi. O esnada zaten alan hala bende, alana doğru hareket eden olursa direkt indiririz. Dostlar bir diğer alanı da bana attı. Şu anda e, karşı evde birisi var. Benim dışında zaten üç kişi hayatta kaldı. Yani diğer alan atana kadar şu anda sadece bir tane botçuk geldi. Tekrardan o botçuğu aldım. Onun dışında toplamda üç kişi var. Birisi o evlerde, diğerinin aracı üst taraftaydı. Şu an baktığım yönde olabilir diye dürbünümü oradan ayırmamaya çalışıyorum. Birisi de benim arka tarafımdaydı. Ondan şu ana kadar hiç ses falan alamadım.
Ya bu tarafta direkt bir yılanlayıp bana bir bomba falan atabilir korkusu <laughs> hala var. Neden bilmiyorum. Sakin kanka, sakin. Abi ağaç tarafındaymış demek ki. Bana doğru geliyor. Şuradaki sargıyı basalım. Abi bir tane bombam var mıdır benim? Bir tane bomba, iki tane molotof var. Tamam, bir tane molotof atabiliriz derken çocuk molotof attı. Bir saniye. Tamam, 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi öldüm sandım ya. Gerçekten çok fenaydı. Tamam abi, direkt oraya bir sis atmam lazım. Diğer çocuk burayı görüyor. Benim hiç mermim yok ya. Mermim olsaydı direkt ara aracı atlar alana doğru giderdim de. Ne yazık ki hiç mermi yok. Çocuğun lootunda inşallah mermi falan vardır. Ya hala tek tek sıkıyor da benim bir tane sekiz x'im olsa daha iyi görürdüm. Yapacak bir şey yok ya. Abi bunu direkt lootlayacağım. Arka taraftaki çocuk buydu ya. Yaklaşık beş altı dakikadır bunun korkusuyla bir türlü bir şey yapamıyordum. Allah'tan arka taraf temizlendi direkt. Birisi karşıda, biri ben, diğerinin yerini hala bilmiyorum. Abi şur-, şunu direkt atalım. Araca doğru geçebiliriz. Ne? Dur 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 dur, sakın sakın sakın. Oğlum sen ne alakasın ya? Geldin mi buraya? Yapma yapma abi ya. Çocuğa hiç sıkamadım. Ya bu arka taraftaki buymuş. Allah seni ne etmesin çocuk ya. Dostlar videoyu burada keselim. Zaten direkt bir bitirişi yapacaktım da orada bitirişi bayağı bir uzattım. Ya bayağı bir isyan ettim orada. Çünkü birinci olmayı gerçekten çok ama çok istiyordum. Yapacak bir şey yok, zaten on bir leşim vardı. Artı otuz dokuz aldım. Orada da elmas üç olmuştum. Şu anda siz bu videoyu izlerken benim rankım ee, Taç üç dostlar. Ben zaten direkt rank kasmaya devam edeceğim bugün içerisinde. Ya video paylaşamadığım için kusuruma bakmayın. İnternet yüzünden ne yazık ki videoyu paylaşamamıştım. Çok da müsait değildim ne yazık ki. Çocuğa burada zaten hiç sıkamadım. Orada da bayağı bir isyan etmiştim. Yapacak bir şey yok ne yazık ki. Hata yaptık. Orada dürbünü açmayacaktık. Başka bir yerde inşallah böyle bir hataları daha fazla yapmayız diye düşünüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.